Yani içerisinden T P O'yu, Tüpraş'ı, o yerleşkeyi falan da çıkardığınız zaman bizim kent büyüklüğü alanımız kırk bin dönüm. Ya biz kırk iki bin dönüm şu anda hazır merkezde imar alanı bıraktık. Bitti. Yani kırk bin dönümlük kentin kırk iki bin dönümlük hazır imar alanı var. Biz bunu niye yaptık? Hepsi yatay mimari. Geniş geniş caddeler, bulvarlar, yeşil alanlar. Türkiye'deki en iddialı imarlardan bir tanesi Batman'da. Beş kat, altı kat yok. Kent düzenli büyüsün diye. Hem kentin kenarında kırk iki bin dönüm imar yaptık, bir şey daha yapıyoruz şimdi. Beş taneydi, bir tane daha ilave ettik. Diktepe bölgesine bir tane daha ilave edeceğiz. Altı tane de gene uydu kent. Yani insanların eğer yatay mimari, işte tek katlı villa tarzı evlere ihtiyacı varsa bizim bu uydu kentlerde bu ihtiyaç giderilecek. Ama ne şekilde giderilecek? Düzenli, planlı büyüyen bir kent olarak giderilecek. Türkiye'de altı tane uydu kent projesi olan başka bir il biliyor musunuz? Yok ki. Batman, Batman'da yapıyoruz biz bunu. Hah, yeri gelmişken o zaman spontane olarak ben sizden bir fikrimi de paylaşayım. Bu da fikir. Batmanlar bunu tartışsın isterim. Aklınıza yatar yatmaz. Bizim Batman yaz geldiği zaman ben her zaman söylüyorum. Ben Batman'ın, Batmanlıların her şeyine kefil olurum ama yaz dönemi sıcaklığına olmam. Yani yazın Batman'a gelirseniz o sıcaklıktan dolayı kefil olmam, yanarsınız. Kavurur. kırk iki, kırk üç, kırk dört dereceleri görüyoruz. E şimdi kırk dört derece gördüğümüz zaman imkanı olan Batmanlar Mersin'e gidiyor. İmkanı olan Batmanlar Tatvan'a gidiyor, Ahlat'a gidiyor. E, ama herkes de gidemiyor. Eğer kafanıza yatıyorsa Batmanlar bunu tartışsın isterim. Bunu da tartışın. Mereto'ya biz yolu yaptık şu anda. İnşallah o yolu etrafındaki korkuluklarıyla beraber sıcak asfalt bir yol zirveye kadar çıkıyor. Mereto'nun zirvesinde değil ama nispi olarak eteklerinin olduğu uygun olan bölgelerde eğer aklınıza yatıyorsa yaz aylarındaki o sıcak zamanda, kavrulma zamanında artık Batmanlar Bitlis'e de gitmesin, Tatvan'a da gitmesin, Ahlat'a da gitmesin, efendime söyleyeyim Mersin'e kadar da gitmek zorunda kalmasın. Aha burada kendi dağımız var. Kendi dağımızda serin serin orada eğer diyorsanız bir ya da birden fazla dağ kent projesi yapabiliriz. Ama Batmanlar bunu tartışsın. Yani her yönüyle tartışsın. Bu eğer kabul görürse eyvallah. Kamuoyu genel olaraktan yapalım bu işi iyidir diyorsa gidelim. Demiyorsa kalsın. Bunun bir örneğini nerede yaşadık biz? Taziye evleriyle ilgili. Yani il müftümüz istişare süreci yaptı. Kamuoyuna bir teklifte götürdü, öneride bulundu. Ya saat beşte bu işi kessek ne olur diye. Kamuoyu genel olarak hayır dedi mi? Genel olarak hayır dediği zaman olmaz diyoruz. Kamuoyu bunu tartışsın istiyoruz. Yani bu şekildeki tartışsın. Eğer kamuoyu kafasına yatıyorsa ona göre bir istikamet çizelim kendimize.
Ama derse ki ya Mersin iyi, Mersin'e gidiş gelmeye devam etsin, eyvallah. Ama ya da yahu artık vallahi kendi ilçemiz var, kendi ilçemizde kendi dağımız var. Kendi dağımıza gitmek daha pratik. Yani ben sabahleyin nedir akşam giderim, dağ havasını alırım evimde, sabahleyin de çıkarım, işime tekrar geri gelirim. Bu eğer hakim fikir bu olursa burada eyvallah. Yok dokunmayın, yapmayın, kalsın olduğu gibi denirse eyvallah, burada eyvallah. Kamuoyu tartışsın, ne derse ona göre ilerleyelim.